Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün güzel birlikte kutularımı açacağım. Kutu açılımı. Arkadaşlar şu an toplamda yedi tane kutu var. Yani bunları saymazsak tabi. Gördüğünüz hem üstte var hem altta var. Gördüğünüz gibi. Hadi isterseniz başlayalım arkadaşlar. İlk başta hop bunu açıyoruz. Bir şey çıktı mı? Hayır. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Bab bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bunu açmayacağım. İsset ya arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Ya şunu tabii ki de e, şuna vereyim. Arkadaşlar burada benim hesabım değil, bu kardeşimin. Bap. Evet. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz altı yazdı. Ya abicim bu ne ya? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da bay bay.